STIHL MS151 TC 2.6 kilogram ağırlığında, 25 santim pala, 28 diş, 1.5 beygir gücünde arkadaşlar. Bunun da hem odun kesebilirsiniz hem de ağaçlarda çok rahat budama yapabilirsiniz. Bu benim budama motorum. Bugün de burada budama yaptığım ceviz dallarını sobalık kıyıyorum. Yerim Çorum Oğuzlar ve evimizde kışlık olarak kullanacağız bunları. Bunlar da ceviz ağaçlarımız. Bura benim evim. Ve böyle aşı yapacağımız cevizleri kesimini yapmıştık. Şimdi de budamasını yapıyoruz. Odundan dallarını kıyıyoruz. Bu da aşı yapmış olduğum cevizimiz. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.